Herkese merhabalar, iyi çalışmalar. Hava direncinin olmadığı ortamda V1, V2, V3 hız vektörleriyle O noktasından eğik olarak atılan cisimlerin yatayda aldıkları menzil uzaklıklarını kıyaslayalım diyor. Şimdi arkadaşlar eğik atılan bir cisim düşünelim şöyle. Tamamen sorudan bağımsız. Bu cisim için hız bileşenleri vardır. Yatay hız bileşeni ve düşey hız bileşeni. Düşey hız bileşeni kesinlikle ve kesinlikle havada kalma süresini belirleyecektir. Yatay hız bileşeni ise yatayda aldığı yolu şöyle yapacağız. Yatay hız bileşeni ile sürenin çarpımı, yani uçuş süresinin çarpımı bize yatayda alınan yolu verecek. Süreyle düşey hız doğru orantılı olduğu için o zaman biz yatayda menzilde aldıkları yolları yatay hızları ile düşey hızlarının çarpımı şeklinde orantılayabiliriz. Hemen sorumuza dönecek olsak. Birinci cismin hız vektörü yukarıya doğru 3 birim, yana doğru 1 birim. O zaman ikisinin çarpımından yatayda 3x kadar yol alsın. İkinci cismin hız vektörü yukarıya doğru 3 birim, yana doğru 2 birim olduğu için bunların çarpımı olan yatayda 6x kadar yol alır. Şu x1, bu da x2 olsun. Üçüncü cismimiz ise düşeydeki hız bileşeni 1 birim, yataydaki hız bileşeni 2 birim olduğu için bunların çarpımları 2x kadar yol alır. O zaman x2 büyük, x1 büyük, x3 diyebiliriz. Cevap C şıkkı olur.